Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün bonsai bakımı ile birlikteyiz. Bonsai bakımına geçmeden önce bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Evet, kanalımızda daha önce söylediğim gibi sadece çiçek bakımı videoları yok. Balık avı var. Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bismillah.
Haydi. Büyük lüfer avında büyük eğlence. Gezi videoları var. Bundan sonra finans ve para piyasaları hakkında programlarımız olacak, yorumlarımız olacak. Onun için gelen bildirimlerde sizi ilgilendirmeyen bir video ise şöyle kenara doğru çekin, atın. Lütfen abonelikten çıkmayın. Bizi takip etmeye devam edin. Çok güzel yapımlarımız yakında sizlerle olacak. Sizi de ilgilendiren muhakkak bir video bulacaksınız. Evet, bildiğiniz gibi çok dijital platformlar var. Hepsi ücretli. Fakat burada ücretsiz size güzel bir şekilde hizmet sunmaya çalışacağız. Şuna emin olun, şu an 23.000 abonedeyiz. Katıl butonu yani çok büyük bir değişiklikler olmazsa aktif olmayacak. Sadece amacımız size güzel bir şekilde hizmet etmek ve paylaşımlarda bulunmak. Onun haricinde tabii ki dükkanımızın reklamını yapmak. Şimdi gelelim bonsai bakımına. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz şu çeşit bonsai'nin bakımı biraz daha kolaydır. Ben bunu anlatacağım. Fakat şimdi fotoğrafları koyuyorum. Evet, görmüş olduğunuz o fotoğraflardaki bonsai'lerin bakımı biraz farklıdır. Bunu tercih etmemin sebebi bu bayağı bir dayanıklı bir bonsai çeşidi. Suyunu verdikten sonra, şu an dokunuyoruz gördüğünüz gibi, suyunu verdikten sonra kolay kolay herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Diğer bonsailerde günlük olarak pıspısla sürekli dibini sulandırmanız, nemlendirmeniz gerekmektedir. Bu çeşidi ve diğer çeşitleri de normal oda sıcaklığında ılık bir ortamda bulundurmanız yeterlidir. Onun haricinde böyle uzak doğu filmlerinde görüyorsunuzdur. O filmlerdeki gibi böyle bağ makasıyla veya makasla budama yaparak bir faaliyet yapabilirsiniz. Egzotik bir faaliyet olabilir. İstediğiniz şekli çiçeğe verebilirsiniz. Fazla yapraklarını alabilirsiniz. Bunda herhangi bir sakınca yoktur. Dediğim gibi diğer bonsai türlerindeki fark, dibini sürekli her gün fıs fısla sulamanız gerekmektedir. Eğer bunu yapmazsanız çiçeğiniz çok kısa bir sürede kuruyacaktır. Fakat bu cinsi kolay kolay herhangi bir şey olmuyor. Dibini susuz bırakmadıktan sonra, işte ılık bir ortamda durduktan sonra gayet Gayet neyli, dirayetli bir çiçek. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Evet, videonun başında söylediğim gibi diğer videolardan da haberdar olmak için ve yayınladığımız videolarda habersiz kalmamak için bizi takip etmeye devam edin. Abone olun, bildirimleri açın ve bizden ayrılmayın. Hoşça kalın.